Hashiralar iblis olsaydı ne olurdu? Sıçardık, başka ne olacak? En son olmadı yan evrenden Eren'i çağırır, bunlar bizim özgürlüğümüzü kısıtlıyor falan derdik. Gerçi yüksek ihtimal Eren'in de eline verirlerdi ama olsun, en azından zaman kazanırdık. Şimdi normalde bu benim yapacağım bir video değil. Şu anda başka bir video yapıyorum ama onun için zamana ihtiyacım var. O yüzden araya bir tane çerezlik video atayım dedim. Hashiralar iblis olsa güçleri, iblis kişilikleri, özellikleri falan nasıl olurdu onları anlatacağım. Hikayede ne olurdu o kısmı anlatmaya bence gerek yok. Herkesin ebesi sikilirdi. O yüzden o kısmı pas geçiyorum. İlk olarak Tengen'le başlayacağım. Adam insan halinde bile bir erkeğin isteyeceği her şeye sahipti. Mesela yakışıklı, e diğerleri de yakışıklı, kılıcı var, e diğerlerinin de var, havalı, e diğerleri de havalı, üç eşi var. He ne oldu amına koyayım, diğerlerinde bir tane bile yok. Şimdi böyle bir adam üstüne bir de iblis olursa daha da sinirim bozacak. Tengen oldukça gösterişli bile. Her şeyin olağanüstü ve gösterişli olmasını istiyor. Tarzı da bu düşünceyi destekliyor zaten. İnsanken bile kendini gösteriş ve festivaller tanrısı olarak ifade ediyor. Şimdi böyle birinin bir iblis olduğunu düşünün. Kendisinin gerçekten yüce bir varlık olduğunu düşünmeye başlardı. Muhtemelen vaktinin çoğunu eğlenceyle geçirirdi. Ve şu anki hali gibi yine oldukça gösterişli olurdu. Üç eşi olduğu için kendine büyük bir harem kuracağını düşünebilirsiniz. Ama bence böyle bir şey olmazdı. Ne kadar üç eşi olsa da Tengen eşlerine sadık ve onları gerçekten önemsiyor. Eşlerini de iblis yapar ve yanına alırdı. Güçlerine gelirsek ses nefesi kullanması, olağanüstü duyusu, yankılanma gibi yetenekleri sebebiyle ses iblisi olarak bilinirdi. Ayrıca Tengen'in kendi geliştirdiği müzik notası tekniği rakibin saldırılarını ritme dönüştürüp onları çözmesini sağlıyor. İblis olduğunda bu yetenekleri çok daha üst sıraya çıkardı. Hangi üst ay seviyesinde olurdu? Onun cevabını size bırakıyorum. Sırada Shinobu var. Shinobu size yüzde doksan faizle banka kredisi verene kadar yüzünüze gülümseyen, ödeyemediğiniz takdirde de zevkle evinizi elinizden almaya gelecek tarzda birisi. Dışarıya karşı animede hep gülümseyen ve iyi tavır sergileyen biri. Ancak içi oldukça farklı. Bunu animede birçok sahnede görüyoruz. Ayrıca başkalarını kızdırmaktan da zevk alıyor. Özellikle Giyu onun en büyük zevk kaynağı. İblis olduğunda da muhtemelen insanları manipüle eden, onlarla oyun oynayan ve sırf kendi zevki için onların hayatlarını yok sayan biri olurdu. Güzelliğini de baz alırsak özellikle erkeklerle oynardı. Shinobu'nun savaş yetenekleri diğer haşiralar kadar üst değil. Ancak tıbbi bilgisi bu farkı kapatıyor. Özellikle zehirler konusundaki uzmanlığı iblis olduğunda da çok işine yarardı. Düzenli olarak içtiği zehir onun hücre yapılarıyla tamamen birleşti. Bu yüzden iblis olduğunda da bu diğerleri için korkutucu bir güç olurdu. Ölümsüzlüğü sebebiyle de giderek bu konuda kendini geliştirirdi. Böcek nefesi kullanımı sebebiyle böcek iblisi veya zehir iblisi olarak bilinirdi. Ve muhtemelen bazı böcekleri de kontrol ederdi. Ama kesinlikle erkekler için büyük sıkıntı olurdu. Mitsuri. Şimdi eminim Mitsuri iblis olsa neler olacağını hepimiz tahmin edebiliyoruzdur. Koca bulmak için haşire olan biri iblis olursa vay erkeklerin haline, ne diyeyim yani. Nasıl Doma sadece kadınları yiyorsa Mitsuri de sadece erkekleri yiyebilirdi.
Muhtemelen iki şey olurdu. Ya kendine erkeklerden oluşan bir harem kurardı ve haremine girmeyeni kabul etmeyeni yerdi ya da kendine iyi bir eş arardı. Ancak bu süreçte kendini her beğenmeyen veya ona garip bakan herkesi öldüren biri olurdu. Bu karakteri ve nefes stili yüzünden de aşk şeytanı olarak bilinirdi. Bütün erkek iblis avcılarını kolayca kendine aşık edebilme gibi bir yeteneği olurdu. Ama o zaman da aşırı güçlü olurdu. O yüzden bir tane de kural ekledim. Sadece kalbinde gerçekten birini sevenler Mitsuri'den etkilenmezdi. Yani hiç bakmayın, video benim, istediğim kuralı eklerim. Yani mesela Tengen falan etkilenmezdi ya da Zenitsu. Zenitsu pek güven vermiyor bana ama neyse. Sıradaki Hashira Rengoku. Açıkçası bence iblis olsa da Rengoku'nun neşeli karakteri çok değişmezdi. Ayrıca güçlü insanlara karşı tavrı bence Akaza gibi olurdu. Yani onun gibi iyi, güçlü ve hoşuna giden kişileri iblis tarafına çekmeye çalışırdı. Rengoku insanken ahlaklı, disiplinli ve kılıç ustalığıyla övünen biriydi. İblis olduğunda da kılıç sanatını geliştirmeye çalışırdı. Bence iblis olduğu zaman karakter olarak çok dikkat çekemezdi. Daha çok gücüyle dikkat çekerdi. Alev nefesiyle alev iblisi olarak bilinirdi ve bulduğu güçlü kişilerle savaşmak isterdi. Rengoku da üst aylarda hangi sırada olurdu? Bu kısım size kalmış. Sıradaki kişi Giyu. Bence en çok zevk verecek iblislerden biri olurdu. Giyu soğuk ve sessiz biri. İnsanlarla yakınlık kurmayı sevmiyor. İblis olduğunda da üst aylar arasındaki en soğuk kişi olurdu. Kendisini diğer haşıralarla bir tutmuyor ve onlar kadar iyi olduğunu da düşünmüyor. Arkadaşı ve kardeşini koruyamadığı için muhtemelen kendi kendine bir aşağılık kompleksi oluşturdu. İblis olduğunda da Akaza gibi bu anılarını kaybeder ve sadece güçlenmeye takıntılı hale gelirdi. Bir yerden sonra neden güçlenmek istediğini bile unuturdu. Bu da onu oldukça tehlikeli bir iblis yapardı. Nefes stili yüzünden su iblisi olarak bilinir, kişiliği sebebiyle de buz kralı gibi lakaplar alabilirdi. Sıralaması ne olurdu bilemem ama bence sağlam bir yerde olurdu. Sis iblisi veya duygusuz iblis olarak bilinecek iblis Muichiro. Muichiro aklı bulutlarda gezinen, duygularıyla değil mantığıyla hareket eden biri. Yani genel olarak Muichiro duygusuz biri. Tam ben. Harbi ben. İblis olduğunda da erkek kadın ayırt etmeyen, kimseye acımayan, duygusuz, şerefsiz bir iblis olurdu. Ayrıca Muichiro iki ayda haşir olmuş biri. Bu elemana birkaç yüzyıl verirseniz ne olur siz düşünün. Piyasanın içinden geçerdi kısacası. Üstüne sis nefesiyle en az görülmüş iblis olurdu. Onu görüp yaşayan düşmanı bile olmazdı muhtemelen. Yani halk arasındaki bir efsaneye dönüşürdü. Kaçıncı olurdu bilemem ama ilk üçte olacağı kesin. Şimdi bunun da Mitsuri gibi ne tarz bir iblis olacağını tahmin etmek zor değil. Obanai yılanlara hükmeden iblis gibi bir şey olurdu. Geçmişi yüzünden kendisini aşağılık ve yaşanmaması gereken biri olarak görüyor. Bu kompleksi iblis olduğunda da onunla birlikte gelirdi. Zihinsel olarak sıkıntılı bir iblis olurdu. Bu konuda biraz Hantengu'ya benzerdi bence. Kendine acı çektirmekten zevk alan bir mazoşist olabilirdi. Yılan nefesi ve yılan dostu yüzünden de yılan iblisi olarak bilinirdi. Sırada Sanemi var. Abim benim insanken bile iblis gibi etrafta terör estiriyor. Bir de iblis olsa milletin anasını ağlatırdı. İblis olduğunda kendisine yapılan en ufak saygısızlıkta bile çıldırırdı. Yenilmeyi veya diğer iblislerin kendisinden üst olmasından nefret ederdi. Kardeşini de iblis yapardı ama onunla ilişkisi gene iyi olmazdı. Oldukça çarpık bir ilişkileri olurdu. Mesela bunun kardeşi bir iblis avcısıyla dövüşür, yenemez.
Bu da nasıl yenemedin deyip hem kardeşinin hem de iblis avcısının içinden geçerdi. Rüzgar nefesi yüzünden rüzgar iblisi olarak bilinirdi. En hızlı iblislerden biri olurdu ve duyguları o anki gücünü etkilerdi. Sinirden çıldırdıkça daha da güçlenirdi mesela. Ve sonunda son olarak Gyomei. İblis olsa üst bir veya ikiye yerleşme potansiyeli olan kişi. İnsanken bile kendi sınırlarını aşmış biri. İblis olduğunda belli bir derece kayıları manipüle eder, taş iblisi olarak anılırdı. Orantısız bir güce ve devasa bir vücuda sahip olurdu. Gerçi şu anda da öyle de anladınız işte. Bana kalırsa onun da kişiliği iblis olduğunda çarpık olurdu. Her öldürdüğü insan için ağlardı. Ancak bunun doğanın bir kanunu olduğunu ve güçlü olan hayvanın güçsüz olan hayvanın yemesi gerektiği şeklinde yorumlardı. Bu tarz bir kişiliğe sahip olurdu. Yeterince güçlü gördüğü insanlara iblis olmaları için bir şans tanırdı. Ama en başta da dediğim gibi insan halinde bile kör olmasına rağmen aşırı güçlü ve sınırlarını aşmış biriydi. İblis halinde daha da manyak bir güce sahip olur, milletin anasını ağlatırdı. Video buraya kadardı. Burada anlattıklarım benim bir tarafımdan sallamamdır. Yani benim tahminim ona göre. Bu videonun aynı versiyonunun iblisler için gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Açıkçası çok isteyeceğinizi düşünmüyorum. Aslında biraz da üşeniyorum. Belki ondan olabilir. Her neyse, bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenin. İstemiyorsanız da beğenin. Discord sunucumuzda videolar için size sorular soracağım. O yüzden oraya da katılabilirsiniz. Ayrıca anime haberlerini takip etmek için de katılabilirsiniz.
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy hermana del pueblo Coya, del Inti hermano y de la Aymara, de la Aymara, la Aymara.